Teşekkür ederim.
Şimdi hem yerel ve ulusal televizyonlarda yerel genel seçimlerde altılı masadan itibaren bir İYİ Parti'nin bir serüveni, bir gelişi var. Meral Hanım'ın siyaseten ben her zaman şunu da söylemişimdir bu programda. Her ne kadar bazı şeyleri beğenmesem de kendisinin bir geçmişe dönük siyasi bir geçmişi var. Yani buna saygı duymak gerekiyor. Meclis Başkanlığından, Demokrat Parti'den vesaire geçmiş bir geçmişi var. Ve bu noktada Meral Akşener tabii ki genel seçimlerden sonra yaşamış olduğumuz bazı olaylar ve sizi İYİ Parti olarak Sakarya'da Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak gördük.
Evet.
Şimdi ben 2019 yılında baktığımda oranınız, yani şimdi biliyorsunuz ben de siyaset yaptığımdan da sahada çok önemlidir. Sahanın yereli ve geneli de çok önemlidir.
Evet.
Milletvekilliğindeki kişiler milletvekilini ayda bir defa görür ama belediye başkanını her gün görür. Onun için kişiye odaklıdır. Ben yereli biraz da kişiyi çok önemserim.
Doğru.
Özellikle de muhalefette. Yani belki bu cerrahta değil ama muhalefette çok önemlidir. 2019'da almış olduğunuz oy %27.63 Sakarya'da.
Büyükşehir Belediyesi.
Büyükşehir Belediyesi'nde aday olduğunuz için söylüyorum.
Ben aday değildim o zaman.
Hayır, şu an aday oldunuz.
Evet.
Size o soruya önemli ama bugün o soru getireceğim. Siz bugün oy potansiyeli olarak Sakarya'da net yüzde kaç bir oy beklentiniz var? Yani ben Büyükşehir Belediye Başkanı adayı olarak Sakarya'yı sahada geziyorum ve gezdiğim gibi de şu rakamı alabilirim diyebileceğiniz bir. İkincisi de karşınızda İktidar Partisi'nin ve Cumhur İttifakı'nın adayı var. Onlar tabii ki sizden her zaman bir tık önde gözüküyor. Çünkü iktidarda oldukları için, iktidar güçleri kendi ellerinde oldukları için bu noktada projelerini açıklıyorlar, yapabildiklerini açıklıyorlar. Sakarya için en büyük, ben şuna da katılıyorum, lafını bölerek, ekonomi gerçekten sahada. Yani ben bunu Eylül'den beri söylüyorum. Bu ekonominin bir faturası çıkacak. Öyle veya böyle, oradan veya buradan bir faturası çıkacak. Ama size ama iktidara karşılıklı bir şekilde. Çünkü halk, vatandaş bunu artık bağırıyor. Bugün faizler %50'ye çıktı.
Evet.
Ekonomi beklentisi, faiz beklentisi Merkez Bankası'nın biraz şaştı. Bu noktada ben ivmenin daha da açıklanacağını, doların da daha artacağını, böyle beklentiler önümüzdeki süreçte gidiyor. Fakat yeniden size dönecek olursam, ilk sorumun haricinde Sakarya Büyükşehir Belediyesi için en büyük projeniz nedir? Yani Sakarya'ya sunabileceğiniz, ben Büyükşehir Belediye Başkanı olur isem Sakarya'da ilk hedefim şu projeyi sunup Sakarya'da bir fayda, renkli katmak, öncülük katmak isterim dediğiniz proje nedir?
Evet, şimdi çok isterdim, birçok projemiz var. Çok renkli bir projeyi bugün sizin önünüze koyup ben bu projeyle belediye başkanlığına adım atacağım ve bunu çok hızlı bir şekilde yapmak istiyorum. Çok isterdim bunu demek. Maalesef diyemiyorum. Bakın 5 yıl ben il başkanlığım süresince bana uzatılan her mikrofonda Sakarya'nın en büyük problemi nedir diye sorulduğunda ilk cümlem her zaman depremle alakalı olmuştu. Biz 1999'dan bugüne yaklaşık 24 yıldır Yeni bir deprem yaşamadık ve Sakarya ortalama 30 yılda bir çok büyük bir depremle sarsılıyor. Ve yani baktığınız zaman en iyi ihtimalle 5-6 yıl içerisinde
Belki de bu akşam.
Belki de bu akşam.
Evet.
Ve benim birinci önceliğim, ben vatandaşlarımızdan özür diliyorum. Onlara çok renkli projeler sunmak isterdim birinci öncelik olarak ama benim birinci önceliğim vatandaşımın hayatıdır. Hemşerilerimin can güvenliğidir. Çok hızlı bir şekilde ilk gün itibariyle eğer 1 Nisan'da göreve gelirsem en hızlı yapacağım şey acil bir deprem rezerv alanını oluşturmak olacak.
Lafını balla unutma başkan. Ben aslında senden bunu almak istedim. Şimdi İktidar Partisi ve İstanbul, Türkiye genelinde Marmara bölgesinde Ekrem İmamoğlu'nun da hedefi bu. Murat Kurum'un da hedefi bu. Yani kentsel dönüşüm.
Evet.
Aslında evet. Sakarya zaten buna.
Evet.
Şimdi atlamayalım. Babanız da esnaftı, bizim babamız da esnaftı. Orhan Camii'ne gittiğimiz zaman 1877'de Adalar depreminde Orhan Camii yıkılmış. Bu şunu gösteriyor. İstanbul depreminde biz de büyük bir hasar alacağız.
Kesinlikle.
İlle Sakarya depremi beklemeye gerek yok.
Kesinlikle.
Biz paralel bir belediyenin üzerinde oturuyoruz. Bu noktada sizin anladığımız kadarıyla ben kentsel dönüşüme ağırlık vereceğim.
Kesinlikle.
Proje yerine 99 depreminden devam kalan, eksik kalanları tamamlayıp kentsel proje üzerinde yürüyeceğim. Anladın mı?
Kesinlikle böyle. Şöyle söyleyeyim.